Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi. Aşk ateşi yanar yanar söner mi? Gönül yarası bir gün geçer mi? Öyle sevdim, içim dışım enerji. E dur bakalım döner belki. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi. Kimse ölmedi. Hepinize merhabalar. on altıncı dersime hoş geldiniz. Ben Faik Şen. Bugün Kaan Tangöze'nin bu güzel şarkısı Bekle Dedi Gitti'yi sizler için akorlarının nasıl çalınacağını gösterdim. Hadi gelin yakın planda dersimize başlayalım. Evet, şarkımızda üç tane akor kullanıyoruz. Bu şarkıda yeni bir akorumuz var. Si yedili akoru. Si yedili akorunu bu şekilde hemen sizlere göstereyim. Bütün parmaklarımızı kullanıyoruz. bir, iki, üç, dört. Birinci ve ikinci perdede basıyoruz. Dördüncü parmaktan başlayıp en alt tel ikinci perde. Üçüncü tel ikinci perde. Beşinci tel ikinci perde. Hepsi bunların aynı perdede. Ve dördüncü tele de birinci parmağımız birinci perdesine basıyor. Dördüncü tel birinci perdeye basıyoruz. Vururken beşinci telden vurmaya dikkat edersek daha güzel tınılar elde ederiz. Bu akorun ismi de Si majör yedili. Şarkıda E M, Mi minör, La minör, A M ve Si majör yedili B yedi akorunu kullanıyoruz. Şarkımızın ritmi pem ve esli bollu, pem ve esli Bollu, pem ve esli bollu. Bu şekilde bir ritmimiz var. Yeni bir ritim öğrendik şimdi sizinle. Bu ritmi öncelikle yavaşça size göstereyim. Kapama yapıyoruz gene burada. Çarpma, kapama nasıl adlandırıyorsanız. Pem ve esli bollu. Pem ve esli bollu. Pem ve esli bollu. Biraz daha yakından göstereyim. Pem ve esli bollu. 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 Ekranda görüyorsunuz ritmi, e, tabloyu. Çarpı, koyduğumuz çarpı es sus, yani kapamaya, kapama anlamına geliyor. Pem ve esli bollu. Pem ve esli bollu. Ne yapacağız? Ritmi güzelce oturttuktan sonra B yedi akorunu basmaya çalışacağız. B akoru da yakından göstereyim. Birinci tel, dördüncü parmak ikinci perdesine. Üçüncü parmak üçüncü telin ikinci perdesine. İkinci parmakta beşinci telin ikinci perdesine. Birinci parmağımızda dördüncü telin birinci perdesine. B yedi akoru. Şarkı basit ama akor geçişinde belki zorlanabilirsiniz. O önce akoru çalışın, oturtun, ondan sonra ritmi de oturttuktan sonra şarkıyı çalmaya başlarsınız. Şarkıda her akor için bir ölçü ritim yapıyoruz. Her akor için bir ölçü ritim yapıyoruz. Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi. Gördüğünüz gibi şarkının başında sadece P parmağıyla akorlara birer vuruş yapıyoruz. Bütün şarkıyı önce böyle de çalabilirsiniz. Ritmi ve akoru oturtmadan önce. Bu şekilde yaparsanız daha kolay olur belki sizin için. Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi. Dedikten sonra ritim başlıyor. Aşk ateşi yanar yanar söner mi? Gönül yarası bir gün geçer mi? Öyle sevdim, içim dışım enerji. Dur bakalım döner belki.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi. İki defa bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi. Diğer sözleri de aynı şekilde. Akor trafiği tamamen aynı gidiyor parçanın. Birer ölçü ritim yapıyoruz. Fakat sadece aşk ateşi yanar yanar söner mi? Gönül yarası bir gün geçer mi? İnternette bu akorları bulduğunuz sayfalarda E M'yi bir kere yazıp devamında iki ölçü yapmanızı beklerler. Ben size kendi P D F'mde E M'yi iki defa koyacağım. Böylelikle gördüğünüz her akor bir ölçü ritme denk geldiğini daha kolay anlarsınız ve daha kolay çalarsınız. Şimdi isterseniz daha basit şekilde yavaşlayarak, biraz daha ritmimizi yavaşlatarak tekrar çalayım. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi. Ritim başlıyor. Aşk ateşi yanar yanar söner mi? Gönül yarası bir gün geçer mi? Öyle sevdim, içim dışım enerji. E dur bakalım döner belki. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi. Burada intro giriyor. Introdan sonra tekrar eğer başını ikinci sözlere geçiyor. Alıp kaçıp giderse, olur da bir gün beni terk ederse, hangi dağda ölürüm bilmem Gitsin bakalım kolaysa öyle. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi. Nakaratlar iki defa çalınıyor. Bundan sonra da ah bebeğim kısmına geçiyor. Orada da trafik aynı. Akor trafiği. Siz öncelikle şarkıyı çalarken sadece birer vuruş yapmaya çalışın ve bu B yedi akorunu, si majör yedi akorunu öğrenmeye çalışın. Sadece birer vuruş yaparak son kez gösteriyorum. Şöyle yakından. La minörden geçmek basit aslında. La minörün üzerindeki ikinci, dördüncü teldeki ikinci parmağımı bir üste alıyorum. Dördüncü parmağımı en alt ikinci perdeye koyuyorum. Birinci parmağımı da buraya koyuyorum. Mi minöre geçmekte B yediden bu şekilde B yediden kaldırdım. Hemen üçüncü parmağımı bir üst tele çıkardım. Düşünürsek daha basit, kol ve daha kolay oluyor akorlar arasında geçiş yapmak. E M, A M ve B yedi. E M, A M ve B yedi. Son olarak da ritmi tekrar yavaş şekilde çalayım sizlere. Pem ve bolu, pem ve esli bolu, pem ve esli bolu. Aslında bu Gelibolu'nun ritmi. Gelibolu yapıyoruz ama S koyduğumuz için, kapatma koyduğumuz için esli bolu oluyor. Pem ve esli bolu, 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 pem ve esli bolu. Şarkı bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu videoda Kaan Tangöze'nin muhteşem şarkısı Bekle Dedi Gitti'yi çaldık. Ben ilk duyduğumda hemen çalmıştım. Çok etkilenmiştim şarkıdan. Teknik olarak basit, çalımı çok zor olmayan bir şarkı. Sadece sizlere B yedi akorunu bilmiyorsanız zorlayacaktır. B yediyi de tabloda P D F olarak verdim zaten. Videonun altında açıklamalar kısmında sizin için akorları düzenledim ve akor tablosunu da verdim. Ve şarkının yeni öğrendiğimiz ritmini de verdim.
Aslında yeni değil. Pinhani şarkısında bunu çalmıştık. Hatırlarsınız videolarımı takip edenler. Sadece bir es koyduk oraya. Bir farklı ritim kalıbı olmuş oldu. Farklı bir tat olmuş oldu. E, videonun altındaki açıklamalar kısmına linki bıraktım. Oradan indirebilirsiniz. Düzenlice çalışın. Videolarımı sıkı takip edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.